S T V'den mutlu günler değerli izleyenler. Spor Toto birinci Lig'in otuzuncu hafta karşılaşmasında Eskişehirspor Balıkesirspor'u konuk etti. Rakibine üç sıfır mağlup olan Eskişehirspor'da galibiyet hasreti devam etmiş oldu. Dakika otuz dokuzda Balıkesirspor penaltı atışı kazandı ve penaltıda topun başına geçen Manaş skoru bir sıfıra getirdi. Maçtaki ilk golü attı. kırk beş artı üçte bu sefer Taşkın Çalış bir duran topta serbest vuruşta çok şık bir golle farkı ikiye çıkarttı ve ilk yarıyı Eskişehirspor iki sıfır geride kapattı. yetmiş yedinci dakikada Abdülkadir Özgen Balıkesirspor'da gol perdesini kapatan isim oldu değerli izleyenler. Siyah kırmızılı ekip iyi bir performans sergileyemediği karşılaşmadan üç sıfır mağlup ayrıldı ama şunu söylemek gerekiyor. Eskişehirspor ikinci yarının ilk on beş dakikasında rakip kalede önemli iki gol fırsatından yararlanamadı. Hem rakibinin hatasından hem de kendi <clears throat> girdiği pozisyonda Eskişehirspor en azından sahadan bir golle ayrılabilirdi. Tabii geçtiğimiz hafta içinde teknik direktör Cengiz Sesev ile apar topar yollar ayrılmıştı Eskişehirspor yönetimiyle birlikte. Eskişehirspor'da da bugünkü karşılaşmada takımın başında altyapı antrenörü Yasin Söğüt'ün karşılaşmaya çıktığını söyleyebiliriz. Eskişehir, yeni Eskişehir Atatürk Stadyumunda inanılmaz bir rüzgar var değerli izleyenler. Gerçekten zor koşullar altında e, yayınımızı yapıyoruz. Bazen bağlantı sorunları da yaşıyoruz. Buradaki hem cep telefonumuzdaki sinyallerin de zaman zaman kesildiğini de söyleyebiliriz. Gerçekten inanılmaz bir e, rüzgar var. Eskişehir Yeni Atatürk Stadyumu'ndan söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.